Cebrail abi, şu çevre köprüsü var ya. Evet. Orada ayaklar sık olduğundan dolayı. 3 Haziran Cumartesi günü öğlen saatlerinde gelen sel felaketi gerçekten ilçemizde büyük bir tahribat meydana getirdi. Özellikle ilçemizin kuzeyindeki çok eğimi yüksek olan yamaçlardan taş, kaya, çamuru tamamen ilçe merkezimize indirdi. Yaklaşık olarak 500 kamyona yakın ilçe merkezinden ve yan mahallelerimizden moloz temizliği yapıldı. Özellikle ben şunu ifade etmek istiyorum. Selin oluşu anından itibaren Sayın Valimizin talimatlarıyla Sayın DSİ Bölge Müdürümüzün, Karayolları Bölge Müdürümüzün, İl Özel İdaremizin, Genel Sekreterimizin talimatlarıyla İl Özel İdaresi ve yaklaşık 10 belediye başkanı arkadaşımızın büyük destekleriyle biz 3 günde bu yaşadığımız büyük sel afetinin tahribatlarını 3 günde normalleştirdik. Halkımızın hizmet alması noktasında hiçbir eksiği kalmayacak noktaya geldik. Özellikle Azdavay Orman İşletme personelinin ve müdürümüzün bütün kurum araçları, gereçleri ve aynı zamanda personel desteğiyle ilçemizde çok güzel, hızlı bir şekilde hizmet verdik. Azdavay Belediye Başkanlığımızın personeli zaten çok yetenekli. Bu zamana kadar yapmış olduğumuz bütün yatırımları kendi elimizde yapmışızdır. Ve bu personelimizin gece gündüz çalışmasıyla, hiç mesai mevhumu gözetmeksizin gayretli çalışmasıyla 3 gün içerisinde ilçemiz eski haline dönmüş durumda. Tabii ki alt yapılarımızda ve üst yapılarımızda ciddi tahribatlar var. Onlar ilerleyen zamanlar içerisinde sırasıyla gidecektir. İlçemizde bir mahallemizde 8 saatlik su kesintisi oldu. Sadece su kesintisi 8 saat oldu ve bir mahallemizde oldu. Onu da hemen 8 saat sonra halkımızı suyla buluşturduk. Yağışların çok bol olması sebebiyle tabii ki su kaynaklarımızda bulanma oldu. Bu bulanmanın önüne geçmek mümkün değildi. Yalnız yaklaşık önümüzdeki 10 gün içerisinde hayata geçecek olan bu bulanıklığın önüne geçecek olan arıtma sistemimizin de sisteme entegre edilmesiyle artık bu gibi yağışlardan olumsuz etkilenme de ortadan kalkacaktır. Ben bir kez daha bütün başta Sayın Valimiz olmak üzere bölge müdürlerimize, İl Özel İdaresi'ne, DSİ bölge müdürümüze özellikle ve bütün belediye başkanı arkadaşlarıma bir kez daha il şahsım ve ilçe halkım adına teşekkür ediyorum.